Sümeyye, abur cubur poşetimiz geldi. Bak anne bize bir sürü abur cubur almış.
Arkadaşlar şimdi tek tek çıkaracağım, isimlerini söyleyeceğim.
Evet, neler var poşette bakalım.
Biri Doritos acı.
Wow, çok güzel. Doritos, bayılırız biz.
Lay's fırından.
Evet, diğeri yoğurtlu cips. Ay Sümeyye, biz buna da bayılırız. Bunu da çok seviyoruz ya. Başka neler var Sümeyye, çıkar bakalım içinden.
Süt mısır.
Evet, mısırı da çok severiz değil mi Sümeyye?
Evet.
Mısıra da bayılıyoruz biz. Birazdan yapalım onu hatta. Başka neler var bakalım.
En sevdiğimiz.
Geliyor sıradaki. Sıradaki geliyor ve şampuanı. Sümeyye'nin Dalin şampuanı çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Bakalım başka neler var.
Şimdi Eskape.
Sıradaki. Aa, ben bunu pek sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Sümeyye seviyor. Bu da dursun. Bakalım başka ne var? Hop geliyor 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 geliyor.
Kolye.
Tadam! Sümeyye'nin kolyesi. <laughs> Sümeyye bunu çok beğendi. Bunu almak istedi. Biz de aldık. Böyle bir kolye.
İki tane bir şey geliyor.
Çok güzel. Başka ne var?
Süt dilim ve kinder.
Kinderler. Kinder süt dilimleri. Biri benim, biri Sümeyye'nin.
Hangisi senin?
Hangisi benim? Bu. Bu da benim, bu da benim.
Bu da benim.
Onu da bana ver. O da benim.
Hayır.
<laughs> Tamam hadi bunlar da senin olsun.
Hepsi benim.
E bir tane tabak getirelim de bunları dökmeyelim mi içine?
Hadi.
Şunların ikisini dökelim, bir cips tabağı yapalım kendimize.
Tamam.
Dur ben hemen getireyim. Ve ta ta tam tabaklar burada. Al bakalım. Doritoslu ve yoğurtlu cipslerimizi tabaklara koyacağız şimdi. İlk önce yoğurtluyu döküyoruz. Ama sığacak mı Sümeyye? İnşallah sığar. Hadi bakalım.
Bu belki sığamaz.
Döküyoruz. Wow, çok güzel. Bayılıyoruz buna. <laughs> Değil mi? Çok seviyoruz. Sümeyye dayanamadı. Hemen yedi. Bir sürü var. Şimdi diğerine Doritos Extreme. Acılı. <laughs> Çok acı arkadaşlar bu. Bu tamam, burada dursun. Sıra bunda.
Ben de mi yiyeceğim?
Hadi bakalım. Şimdi Extreme'i dökelim. Ama bunu ne yapıyoruz? Buraya koymak yok. Bunu çöpe atacağız. Hadi bakalım şimdi Doritos'u. Al tabağını. Çok fazla var değil mi içinde Sümeyye? <laughs> Hadi bakalım Doritoslu cips. Açamadın mı?
Açamadım.
Dur. Şöyle açacağız. Sen şuradan çek. Heh, çek şimdi.
Ben açıyorum.
Heh, dök bakalım.
Oh.
<laughs> Kokusunu Sümeyye çok sevdi. Wow, şunlara bakın.
Sığmayacak.
Dök dök. Ay dışarı döküldü. Ay dışarı döküldü, dışarı döküldü. Hı, tamam. Dök bakalım hepsini. Wow, çok güzel. <laughs> Bir sürü cipsimiz oldu arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun.